Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere evden para kazanabileceğiniz en iyi online anket ve görev sitelerini tanıtacağım. Eğer siz de boş zamanlarınızı değerlendirip ek gelir elde etmek istiyorsanız bu video tam size göre. Hazırsanız hemen başlayalım. Swagbucks. İlk olarak Swagbucks ile başlıyoruz. Swagbucks, internetin en popüler ödül sitelerinden biri. Swagbucks nokta com adresinden ulaşabileceğiniz bu platformda anket doldurarak, video izleyerek, oyun oynayarak veya alışveriş yaparak puan kazanabilirsiniz. Bu puanları PayPal bakiyesine, Amazon hediye kartlarına ve daha birçok ödüle dönüştürebilirsiniz. Günde sadece otuz dakika ayırarak günlük bonusları kaçırmamanız önemli. Toluna sıradaki sitemiz Toluna. Toluna nokta com adresine giderek kayıt olabileceğiniz bu platform size küresel çapta anketler sunuyor. Ayrıca kısa testler ve ürün denemeleriyle de kazanç sağlayabilirsiniz. Puanlarınızı hediye kartları veya PayPal üzerinden nakit olarak alabilirsiniz. Unutmayın, profilinizi tamamlayarak size özel anketlere erişebilirsiniz. ySense. Son olarak ySense var. ySense nokta com adresinden erişebileceğiniz bu sitede anketlerin yanı sıra küçük görevler, oyunlar ve referans programı ile ek kazanç sağlamak mümkün. Kazançlarınızı PayPal, Skrill veya hediye kartları olarak çekebilirsiniz. Özellikle referans sistemiyle kazancınızı artırabileceğinizi unutmayın. Clickworker. Şimdi görev sitelerine geçiyoruz. İlk olarak Clickworker ile başlıyoruz. Clickworker nokta com adresinden kayıt olabileceğiniz bu platformda veri girişi, metin yazarlığı ve anket doldurma gibi çeşitli mikro görevler yapabilirsiniz. Başarılı görevler sonucunda daha fazla görev alabilir ve kazancınızı artırabilirsiniz. Başlangıçta daha küçük görevler yaparak itibarınızı artırmak iyi bir strateji olacaktır. Microworkers. Sıradaki görev sitemiz Microworkers. Microworkers nokta com adresine giderek küçük görevler yaparak para kazanabilirsiniz. Bu görevler arasında S E O görevleri, sosyal medya paylaşımları ve anketler yer alıyor. Görevleri hızlıca tamamlayarak daha yüksek puan alabilirsiniz. Amazon Mechanical Turk. Son olarak Amazon Mechanical Turk var. M Turk nokta com adresine giderek Amazon tarafından sunulan çeşitli küçük işler ve anketler yapabilirsiniz. Özellikle veri analizi, transkripsiyon ve anket doldurma görevleriyle para kazanabilirsiniz. Daha yüksek ücretli hitleri Human Intelligence Task seçerek kazancınızı artırabilirsiniz. Nasıl daha fazla kazanabilirsiniz? Metin. Peki bu sitelerden nasıl daha fazla kazanabilirsiniz? bir. Düzenli katılım. Anketlere ve görevlere düzenli olarak katılmak kazançlarınızı artırır. Örneğin Swagbucks'ta her gün birkaç görev yapmak günlük bonusları kaçırmamanıza yardımcı olur.
İkili, çoklu platform kullanımı. Aynı anda birden fazla sitede aktif olmak daha fazla anket ve görev bulmanıza olanak sağlar. Üçüncü, profil tamamlaması. Anket sitelerinde profilinizi tamamlamak size uygun daha fazla anket almanızı sağlar. Güvenilirlik ve ödeme süreçleri metin. Bu siteleri kullanırken güvenilirlik ve ödeme süreçlerine dikkat etmelisiniz. Sitelerin kullanıcı yorumlarını okuyarak ödeme geçmişi olan güvenilir siteleri tercih edin. Çoğu site PayPal, Skrill veya banka havalesi gibi yaygın ödeme yöntemlerini kullanır. Hangi sitenin size uygun olduğuna göre bu yöntemlerden birini seçebilirsiniz. Ayrıca sitelerin ödeme sürelerini dikkatlice okuyun. Çünkü bu süreler yedi ila otuz gün arasında değişebilir. Metin. Bugün internetten para kazanmanın kolay ve etkili yollarını inceledik. Anket ve görev siteleriyle ek gelir elde etmek gerçekten mümkün. Bu siteleri denediniz mi? Yorumlarda deneyimlerinizi paylaşın. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.